Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Ark Omega Ragnarok'un yedinci bölümüne sizlerleyim. Bu bölümde hop, yanlış şeye bastım. Bu bölümde ee, şöyle alfaları almıştık en son. Şimdi Prime'lara geçeceğiz. Ultimate Omega. üç bölüme yumurta şeyini bitiririz. Belki bu bölüm iki tier atlarım. Tamamen şeyle alakalı. Bakın bak, gördün mü? Bir oyundan gir çık yaptım, ne kadar çok vermiş. bir, iki, üç tane alfa vermiş. Ben şimdi şu alfaları, alfaları diyorum, Prime'ları da halledeyim. Bu bölümde Prime bir şeylere de bakarız. Ee, başka başka ne yaparız? Başka aklımda bir şey yok şu an. Pek de izlenmiyor açıkçası bu ark. Sadece silika incisi mi verdi? Çok güzel. Seni kullanmayız hocam ya. Sen çık çatıda. Ejderha varken. Al sen bizim minyatür şeyimiz ol. Maskotumuz ol. Al buraya koyayım seni. Tamam. Bu aslan parçası çok güçlü zaten. Ee, dediğim gibi Prime Tier yumurtaları halledeyim ben şimdi. Yumurta verenleri halledeyim. Tekrar görüşürüz. Evet, hallettim dinozorları. Şöyle ek chart yapalım. Prime'da gördüğünüz gibi. Bazıları üç, iki, bir, dört yazabilir. Ee, biraz fazla aldım. Şuradaki yumurtaları da yedim. Neydi lan? Neyse. Buradaki yumurtaları da yedim gördüğünüz gibi. İçime, ya keşke videoda yeseydim, size, size de gösterseydim ama kusura bakmayın. Şimdi Prime ne alabiliriz? Şöyle Shift F sekiz yapayım ben. Prime yazalım. Ee, level yapalım. Ee, Piomi'ye geç. Stego'yu geç. Titanomyrma. Dimorphodon. Dilo. Dimorphodon hala. Lystro. Meso, Skeletal Dodo, Parasaur. Her şey var herhalde ya Prime. Mesela ben istediklerimden şöyle e, Ejder Wyvern. Prime Wyvern yok mu? Yok. Hmm. T ne? Nasıl yok Prime Ptera? Prime mesela Supernova, Supernova değil tabii ki. Supernova Ptera yok mu şimdi? Yok. Prime Supernova.
Hmm. Prime bak Drake yazalım biz de. Drake de yok. Ee, Dodo Sağda da yok ki. Argent. Argent. Argent da yok. Hiç- Uçan hiçbir şey yok mu oğlum Prime ya? Geç bunu geç. Bunu geç. Troodon. Diplo Parasaur geç. Pite var işte Prime Ptera. Ben yazamadım herhalde. Text go Com John Peterzi Toydi Cruz. Prime Ptera var yani, onu anlamış olduk şimdi. Ee, Mantis, Boogeyman, Zombie geç bunları ya. Carno var. Tek Enki var. Raptor var. Titan Boğa. Ulu Kurt. Dire, Dire ha, tekmiş o pardon. Dimetrodon. Tek Terzi. Karbaykuş, Karno. Pirana. Argent var bak, Argent da var, gördünüz mü? Strike. E o zaman ejderha da vardır. Rex, oo, Rex aslında yakışır da. Ya bu modda e, karadaki şeylerle zor ya. Bir de harita da büyük ya. Sıkıntı yani. Terör kuşu, Oviraptor, Warrior, Vatos, N P C mi? Oo, Griffin de var. Aslında Griffin de güzel olur ha. Hızlı hızlı gider geliriz bir yerlere. Süper Turkey. Robotik Raptor. Limentra ne la? Ha bu şey büyük uçan şey. Bulldog. Dragonis. Bir yok mu ejderha ejderha ya? Maestro. Mamut. Harbi yok herhalde ya.
Featherlight, Warrior, Kentropoliva, Akbaba, Sinidra, ne? Sinidaria, Sinidaria, her neyse. Bronto, N P C, Direwolf, Ejderha, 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 Yeti, oha Yeti. İsmini Yeti yapmışlar yalnız. Fenrir. Bu ne lan? Skrillsaur. Allah Allah. Garip bir şeymiş. Var Wyvern işte. Carnis Wyvern. McWyvern var. Bak ejderha da var. Tamam ya, ejderha falan varsa sıkıntı yok. Peki Wyvern'la ejderhanın ne farkı var? Prime Frenzy zehir ejderhası beş yüz kırk altı levelinin bir milyon üç yüz otuz altı bin. Burada. Harness Wyvern dört yüz altmış sekiz levelinin yedi yüz dört K. Griffin. A, Prime, Prime yazınca niye böyle oluyor? Prime Gri Griffin. Neyse. Buradan Prime ayarlayayım. Ne alalım bu sefer? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Supernova aldık. Meteor aldık. Starfire almadık aslında. Starfire alabiliriz. Wyvern. Corrupted Wyvern.
Biz yine ejderha alak ya. En temizinde. Lan o ejderha değil lan. Yanlış ejderhayı aldık. Dur. Ee, bunu şöyle öldüreyim ben. Yanlış ejderhayı aldık. Yıldırım ejderhasını almamız lazım. Nerede o? on bir milyon hertz. Kusura bakma yeğenim. Seni almayacaktık. Prime. Starfire. Ee, Yıldırım ejderhası. Y'lere gideceğim. bir nokta dört milyon health'i var. <clears throat> Hadi buraya. Çök. Çök Esma. Bana bir eğerini verir misin? Bunları zaten şimdilik alıyorum geçici olarak. Daha sonra zaten bunları kullanmayacağız. Unique'leri kullanacağız. Bakalım başlangıcın kaç? Yıldırım ejderhası almamın nedeni şu yıldırımı çok güzel, o yüzden. Diğer ateş mateşten otuz dört K ile başladı. elli bir. Bir kırk dokuz vuruyor, bir elli bir vuruyor, bir otuz dört vuruyor. Kaç vuruyorsun? elli bir mi otuz bir mi? İlkel set aldık. Onu boş verin. Etrafta şöyle güçlü bir şey var mı ya? Ne? Kaçaymış? on milyon olsun elte. Hız yine bir bir geliyor. Allah'ım yarabbim. Onu ayarlamayı unuttum yine.
Bakalım elli bir K vuruyordu. Şimdi ne kadar vuracak? Starfire parası sekiz yüz otuz altı bin normal vuruşu. Aha, Omega Soul çıktı. Omega kesmişiz lan. Yanın. Bak şurada adam akıllı bir şey olsa. Bakalım. Omega. Voodoo geç. Detonate geç. Uçan. Geç onu. Şöyle yürüyen düzgün bir şey yok mu ya? Omega. Ah, oha. Distance yapalım şunu. iki yüz K. Yok böyle milyon milyar. Stego var. Gel Stego'cum. Nerede o? Gel bakalım. Prime falan var orada. Şimdi üç nokta dört milyon health'i var. Şöyle geldim buraya. Bir tane X bastım, kaçtım. Oha, kaç kaç vuruyor. Bir sıkıntı mı var gençler? Alayınızı silerim. Bir de şöyle X bırakırım, seni de yakarım. Ya senin bile içinden geçerim. Artık e, fakir Emre yok. Bir aralar fakir ama gururlu Emre vardı. Bu ne lan? He, öldün. Bu güçlü oldu ya. Yok mu şöyle milyon milyar birileri ya? Videoyu <laughs> kapattım yanlışlıkla, Shift F sekiz basacağım diye. Ee, böyle yapsak, şöyle bir aratsak çok mu kasar? Evet, çok kasar.
Yo. yirmi yedi bin dinozor varmış yakınımda. Böyle çıkmaz ki ya. Nasıl çıkar? Ee, Metal Moader var. Company Stein var. Şu Cloner git. Cloner Otter'a gidelim bakalım. Bu ne lan? Oha. Skilosaur'a bak. Oğlum ne güzelmiş lan o. Bu ne? Ember Kristal var. Ama tek tabii ki de. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Kaçabileceğini mi zannettim ben de? Nerede o? Suda değildir umarım ya. Ben suda olma. Umarım burada bir yerdesindir. Bu ne lan? Knockback. Vaa. Bir şeyle bir şey. Megalodon'la bu şeyin karışımı ya. Suya değme sakın, aman diyeyim. Ne aldık? Bu kadar mı? Ee, nerede bu oturum motoru bir şey? Yok, Cloner Otorosaur. Oho, biz buradayız, o orada. Kara parçasında değil. Geç onu. Suda o hayatta olmaz. Beta Mo Eder diye bir şey var. Bir de ona bakalım. Mo Ether mıydı? Edermiş. Mo Eder. dört yüz seksen, bu da suda. Ee, hop, yanlış oldu. Pain diye bir şey var. Bir de ona bakalım. Stein iki milyar health. O olmaz, geçeceksin onu. Crystal Wyvern Queen'in de çok health'i vardır ya. Bir de güçlüdür o. Tırsıyorum birazcık ondan. Q N yazsak şöyle. Çıkar mı? Kristal Wyvern yazamıyorum. Ah, beş yüz altmış milyon health'i var. Acaba bizi siler mi bu adam? Deneyelim mi? Denemekten zarar gelmez ya. Zaten kaybedeceğimiz bir şey yok. Nereye yakın o? Şu aşağıda seksene doksanlarda bir yerlerde.
Hangisine gitsek? Şuna gidelim ya. Son bin metre, hadi bakalım. Ne olur ne olmaz ölür diye malzemeleri üstüme aldım. Hadi bakalım. Umarım direkt silmez ya. Direkt silmezse biraz savaşabilirsek yine bir şey yapabiliriz de. Ve yaptığımız salakça bir şey mi acaba? Bakalım. Ama vuramıyorum. Sadece sheetlerle damage atabilirsiniz buna diyor. Allah kahretsin. Ama güzel yapmışlar ya. Neyse bir şey olmaz. Ölmedi en azından. Öyle düşün. Ben de rollendim. Bir şey, role girdim yani bir şey olacak diye. Şurada N P C'ler var. Nerede onlar? Bunları keselim bari. Burada olmaları lazım. Merhaba. Ne oldu lan? Şaşkınlık içindeyim. Ne zaman bitecek bu şaşkınlık? Kontrolden çıktım. Hah, tamam. Yine kaçırdılar ya. Ben öleceksin öleceksin. Kaçar yolun yok. Ya ananı öyle. Bir şu chest'e bakacağım diye. Ya ananı öldü şükür. Nerede chest? Şurada. Neyle açılıyorsun peki? Bakalım. Beta Essence o. Belki üstümde be- o kadar vardır. Dur bana geliyor doğru. Beta yüz elli üç tane var. Ben hemen evden alıp geleyim Beta Essence. Seni de eve götüreyim de. İşimiz bitti artık. Evet, hazır mısınız?
Bol verdi, güzel. Niye alamıyorum? Ha, aldım. Destansı Mosa, eğri. <laughs> Bunları geç, bunlar kötü. Summon Disoy. Anlamadım. Destansı bilmem ney. Şundan ooo, destansı şeyini verdi bize. Alırım. Bu ne? Geç. Bu ne? Geç. Bu ne? Normal kitin armor herhalde. Ya evet. Hatır sayılır bir şeyler verdi yine. Güzel. Gidelim ya, bu videoyu bitirelim burada. Evet, yine Yıldırım Ejderhası ama bu sefer değişiği. Starfire olanı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Minecraft'ta sanıyorum kendim, sürekli F beş basıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Açıkçası Ark pek izlenmiyor. Bu modu bitirdikten sonra belki bir süre Ark'a ara veririz. Her neyse, kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.